Hepinize merhaba arkadaşlar. İki haftalık aranın ardından 3 bacaklı Galatasaray Göztepe maçının tepki videosuyla sizlerdeyim. Göztepe 4. sırada, Galatasaray ile aralarındaki puan farkı 18 ve gerçekten iki takım da güzel oynuyor.
Hazırlıklar tamamlandı. Maça Göztepe başladı.
Galatasaray 8 puan Fenerbahçe'nin önünde ve muhtemelen rehavet yapmadan maçı kazanmaya çalışacak. Umarım Göztepe güzel bir oyunla bizleri mutlu eder. Fenerbahçe'nin yapamadığını yapar da seviniriz hep beraber. Bu arada TikTok'ta iyilik kazanacak etiketiyle milyonlara örnek olan biricik abim Hurda sana canı gönülden sevgi ve selamlar olsun.
Osimhen koşuyor. Üç kalesini geçti kafayla. Nikola Charleston Sanchez.
Seviliyorsun kral.
Baskı var.
Kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim.
Oradaki baskı gösterdi.
Let's go.
Dakika 4. Köşe vuruşu kullanıldı.
Var.
Kafa ceza sahasında dışarıya.
Ah! Of!
Etkili geldi.
Güzel abi. Güzel abicim. Güzel, süperiz.
Göztepe.
Abicim rica ediyorum.
Savunmada Heliton üstelik duran toplarda en etkili isimlerden biri ki geçen sezon
Yağmura, havanın yağışına aldırış etmeyin. Odaklanın. Sakin bir şekilde olabildiğince atakları da değerlendirmeye çalışın.
ve bu sezon liglerin organizasyonlarında çok etkili.
Rica ediyorum. Hadi Göztepe. Ay sizin de renginiz sarı kırmızı değil mi?
Muslera.
Tartışmaya gerek yok. Sarı kırmızı görünce çarpılmaya gerek yok. Sizin de renginiz aynı.
Deniz.
Oynayın kazanın anasını satayım. Ay bak Yunus ceza sahasının dışında bomboş, onu tutun ya.
Köşe vuruşu kullanıldı. Savunma girdi araya.
Bırakma.
Kaan orada. Vurdu kafayı savunmaya.
Uzaklaştır.
Maçın hakemi o noktaya geldi.
Penaltı.
Ardından kartıyla geldi.
Penaltı. Ne oldu?
Penaltı kararı
Kim yerde?
ve sarı kart.
Penaltı. Dakika daha 9. dakika yeni gidiyor. Wait a minute, take Ne oldu?
Yaşananlar ceza sahası içinde.
Göremedik ki pozisyonu tam.
Karşılaşmanın hakemi Alper Akarsu bu pozisyonda
Seni ben ağzına sıçayım ben. Geri zekalı mal. Penaltı net. Dirsek de geliyor, eli Kaan'ın yüzüne gelmiş.
işte değişik açılar. Jalma, Kaan ve sonrasında destek var dedi kısa bir bekleyişin ardından.
Böyle de kontrolsüz gitmezsin abi ya.
Alper Akarsu, Osimhen topu aldı.
Penaltı. Yani VAR'a da gitse vermek zorunda abi.
Penaltı kararının ardından itirazlarla devam ediyor.
Penaltı. Hadi hadi hadi. Ne itiraz ediyorsun?
Jalma,
Ulan bir 10 dakika gol yemeyin lan.
sarı kart.
Zor bela 15 yıl kurtulmuştuk.
Maçta 9.
Yine bu 45 santimli arız düşmanı yine bize denk geldi ya.
dakika penaltı kararı.
He he. Ne Allah'ını seversen vicdanı kabul ediyor mu? Bir de itiraz ediyorsun ya. Osimhen dünden hazır topu almış. Topu almış. Ah. Kaleci hadi.
Sarı kart Jalma.
Senden rica ediyorum kaleci.
Osimhen topun gerisinde.
Maçın başında moralimiz bozulmasın. Hadi.
Matthew Riis kalesinde.
Anasını satayım şey yapacakmış gibi bakıyor bu.
Böyle odaklandı Osimhen.
Osimhen'in bakışlarından belli anasını.
Dakika 10.
İnanmıyorum ama inşallah kaçırırsın. Bismillahirrahmanirrahim, kaçır.
Osimhen geliyor.
Kaçır.
Victor Osimhen gol!
Kaçır! Kaçır! Şeytan!
Galatasaray öne geçiyor Göztepe karşısında. Gol Victor Osimhen.
Ya kardeşim ben şu 45 numarayı buraya attığımdan beridir.
10.
Şu üç bacaklı lanet olası adam her hafta gol atmaya başladı.
dakikada 10. gol 1-1.
Ya zor bela Icardi'den kurtulmuştuk ya. Bu nedir ya? Adam inanılmaz hava forma. Kimin forması bu?
Osimhen golü attı.
Ne yapıyor lan bu?
Ardından da bu şekilde formayı gösteriyor.
Vallahi birine bir şey gösterdi ama ne gösterdi bilmiyorum. Her hafta zaten her şeyini görüyoruz ortadan.
İşte Osimhen'in golü.
Sana 3x'te short yapmışlar görünmesin diye. Hey şeytan! 3 bacaklı.
Penaltıda skor 1-0.
Kaleci penaltıyı kurtarsa tekrarlanacak. Kaleci vuruştan önce iki ayağı da önde çizgiden çıkmış. Maç başlamıyor. Gır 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 saldırıyorlar. Güle manco musunuz anasını satayım?
Davinson.
Ya kardeşim 15 gün ara verdik. Hepiniz tatildeydiniz. Birbirinize konuşmadınız. Antrenman yapmadınız. Lan birbirinizi unutmadınız mı hiç? Kaldıkları yerden devam ediyorlar saplamaya. Al.
Şimdi Mertens.
Sanchez'e bak.
Mertens'ten kanada doğru.
En-Nesyri'nin yapamadığını yapıyor.
Savunma girdi araya. Tijanic.
Ver süper.
Prince'ten Romulo'ya. Romulo.
Süper.
Geldi aldı topu Romulo.
Boş ver.
Romulo ceza sahasında.
Ver.
Romulo.
Gol! Mıdıtakro!
Süper bir gol attı Romulo.
İşte bu!
Gerilerden geldi top Golle beraberliği getirdi Göztepe İstanbul'da.
Romulo! Mıdıtakro! Süper!
Göztepe'li taraftarlar seviniyor.
Süper!
Skor 1-1 oldu.
Allah'ına kurban. İnşallah offside yok hadi.
Bu sezon 8.
Süper.
golü Romulo.
Allah'ına kurban be. Helal olsun lan. Süpersin.
Maç 1-1 oldu. 27. dakika oynadık.
Offside yok. Tertemiz.
İşte burada Davinson'un arkasından geldi.
Süper. Bir şey söyleyeyim mi?
Topu kazandı.
Burada pas vermeye kalsa gol olmayacak.
Ama vuruş kaliteli. Çok zeki.
Dar açıdan çok sert vurdu ve direkten girdi.
Topu almak
1-1.
takımın golcüsü Romulo.
Hadi hadi Fenerbahçe'nin yapamadığını yapacağız. Hadi süper. Hadi. Oh. Oh be ya.
Yapıyor.
Yunus bütün serbest vuruş ve kornerlerde duran topların hepsinde ceza sahasının dışında ve çizgisinde bekliyor.
Maicon, Emre Akbaba gibi isimleri attığı goller vardı geçtiğimiz maçlarda. İşaret geldi. Dries Mertens ceza sahasına gönderdi. Sekti Abdülkerim geldi. Müdahale geldi.
Bırakma.
Oyun devam ediyor.
Çok güzel. Çık. Ulan bir gol attınız kursağımıza kalmasın be.
Oyun etkisi devam ediyor. Muslera. Yakob.
Ah ah bir hata yapaydın ya.
Orada Mustafi de gelince
Göztepe bu dakikalarda basılıyor.
baskı devam etti. Taç.
Bu baskıyı biraz daha oynayıp kırmanız lazım.
Göztepe kullanacak.
Ne oldu? Devam. Hakem bir an VAR'la konuştu.
Lasse Nielsen.
Muhtemelen Galatasaray pozisyonunda ceza sahası dışında bir şey olmuştu. Herhalde penaltı yok diye devam ettirdi oyunu.
Matsuki. Oyun devam ediyor. Sara topu aldı. Ama Matsuki.
Oyun şu anda genelde ortada geçiyor ama Galatasaray biraz daha ağırlığını korumaya çalışıyor.
Miroshi dokundu.
Yani Göztepe'yi takdir ediyorum.
Torreira. Gabriel Sara.
Kesinlikle çok cesur.
Topla en çok buluşan isimlerden biri sahada şu ana kadar.
Çok mükemmel bir şekilde oyun oynuyorlar.
Yatarak müdahale çabası. Lasse Nielsen.
Hücum bölgesinde en az 4-5 oyuncuyla baskı kurmaya çalışıyor Göztepe.
Göztepe kullanacak.
Yemin ediyorum Fenerbahçe bunu yapamıyor. Beşiktaş bunu yapamıyor. Yani videonun başında güzel oynayan iki takımın mücadelesi derken boşuna söylemiyorum. Yani gerçekten mücadele çok güzel, seyir zevki yüksek. Maç çok çok fazla tempolu değil.
Tijanic top istedi.
Çok çok mükemmel üst düzey bir maç değil ama yani iki takım da gol atmaya çalışıyor, atak bulmaya çalışıyor.
Matsuki, Davinson.
Hırs, azim, mücadele iki takımda da var.
Oradaki baskı devam ediyor. Sara.
Yani Göztepe bir Anadolu takımının yapabileceği maksimum seviyede bir oyun oynamaya gayret ediyor.
Lasse Nielsen. Yunus aldı topu. Taç Galatasaray'ın.
Ben takdir ediyorum, helal olsun. Galatasaray bu akşam maçı kazanırsa puan farkı 11 olacak. Fenerbahçe 11 yıldır şampiyon olamıyor. Bu adamlar 2023'te şampiyon oldu, 23.
İlk yarıda normal sürede son 4,5 dakika.
şampiyonluk. 2024'te şampiyon oldular, 24.
Jakobs Osimhen'e gelmedi.
şampiyonluk. 2025'te şampiyon olsalar 25. şampiyon, 5.
Yine Matsuki.
yıldız. Tesadüf değil bunlar.
Bir taç daha. Kez Göztepe.
Artık nasıl denk getirdilerse bilmiyorum. İnanılmaz bir şey.
Lasse Nielsen kullanacak.
Hesap yapmaya kalksan, denk getirmeye çalışsan denk getiremezsin böyle bir şey.
Deneyimli oyuncu.
Bu yüzden bunları ne yaparsan yap bunlar şampiyon olacak.
Nielsen. Romulo. Abdülkerim hemen arkasındaydı.
Zaten 10 numara mücadele ediyorlar, oyunları hak ediyorlar.
Bırakmıyor.
Helal olsun. Umarım Göztepe en azından 11 yıldır şampiyon olamıyoruz.
Fernando Muslera.
O 11 puanlık baskı, psikolojik baskı Fenerbahçe'de olmasın.
Pasla başlayacaktı, bekledi.
Bir puan kaybı olsa da biz de mutlu olsak.
Şimdi Davinson'a gönderdi.
İnşallah.
Davinson Sanchez.
Namağlup bir takımla oynuyor. Zor ama Allah'tan ümit kesilmez.
Davinson. Barış Alper koştu. Koray Günter.
Umarım sürpriz olur.
Miroshi indirdi yine. Matthew Lis. Listen uzun top. Matsuki tek başına.
Çok güzel.
Matsuki.
Var.
Dokundu Matsuki.
Gol. Aa!
Top dışarı gitti. Köşe vuruşu. Jakobs yetişti.
İnanılmaz.
Direğin yanından top dışarı gitti.
Offside da yok.
Yine Matsuki.
Ay. Net pozisyon kay.
Sonrasında Jakobs'un zamanında müdahalesi riskli ancak yerinde zamanında müdahale.
Jakobs vurmuş. Ulan az daha kalesine atıyordu. Ne güzel olurdu be. Of. Direği yalamış.
Tijanic gitti koşu gönderine.
Ay.
Heliton geldi yine. Miroshi hemen arkasında.
Hadi. Hadi ilk yarı.
Tijanic.
2.
Tijanic ortayı yaptı. Sekti şimdi.
Yapma be.
Yine Jakobs diğer tarafta. Yerden pasını verdi Yunus'a.
Ay Yunus'a gitti yine.
Yunus. Yunus aldı. Torreira bomboş. Yunus Torreira'ya doğru. Lucas Torreira koşuyor.
Anasını satayım, şu kadarsın orayı nasıl görüyorsun ya?
Abdülkerim geldi önüne. Torreira.
Oha yani ya.
Geride kaldı Torreira.
Gabriel Sara yerden Mertens'e.
Yine çalışılmış bir organizasyon.
Şimdi Jakobs ceza sahasına gönderdi Abdülkerim. Yükseklik kazandı top. Riz çiftleri.
Kaleci yok.
İkinci hamle. Boşta kaldı top. Ama maçın hakemi faulü verdi.
Faul. Ya ne yapıyorsun ne?
Davinson'un hamlesi sonrasındaki müdahalesi. Karar serbest vuruş.
Tuttun mu bırakma kardeşim. Gerek yok abi, gerek yok.
Pozisyon bu.
Saçma sapan hatayla gol yiyeceksin ya.
İlk yarıda toplam 12 şut denemesi, 2 isabet var. Ve bu 2 isabetli şutta
Galatasaray'da bu arada şu an 50. dakikadayız. Orta
gol geldi.
saha ve kendi yarı sahasında boşluk çok bırakıyor Galatasaray.
Yine penaltı.
Bu yüzden hücum hattını çok fazla iyi değerlendiremiyor.
Davinson, Abdülkerim, Mertens'in pası Kaan Ayhan.
Buna çok dikkat ettim. Yani Galatasaray normal oyununun şu an itibariyle çok gerisinde abi. Gerçekten normal oyunun çok gerisinde abi şu anda Galatasaray.
Ağırda uzun bir top. Yunus'a gelmeden Djalma Silva.
Yani böyle devam ederse Galatasaray puan kaybeder abi. Hadi Göztepe. Değerlendirirsin bu fırsatı abi.
Göztepe geliyor. Matsuki'ye gelmedi.
Yapılma. Süper!
Şimdi yine etkili geldi Göztepe Tiyani.
Ver! Faul vermiş hakem ya.
Bir önceki pozisyon karşılaşmanın hakemi düdüğünü çaldı.
Tüh!
Faulü verdi. Torreira.
Şu ana kadar maçın yıldızı da Gabriel Sara. Yemin ediyorum. Orta sahada da defansif olarak da çok mükemmel rol alıyor. Ayrıca ofansif olarak da bütün topların başında zaten.
Davinson.
Helal olsun adama.
Dries Mertens.
Aferin Mertens, süpersin abi.
Özür diliyor arkadaşlarından.
Böyle devam et. Çok güzel. Böyle abi.
Etkili vuruşlarından birini göndermek istedi, olmadı. Bu da az önce yaşananlar ceza sahası içinde.
Aa! Adamın eline mi çarpıyor lan?
Değişik açılardan görüntüye geliyor.
Galatasaray'ın az önce kullandığı kornerde top sanki Göztepe'nin eline çarpıyor.
Yunus'un şutu Deniz kaleye engelledi.
Sanki şöyle eline çarptı ya, yumrukla mı vurdu, eliyle vurdu topa. Yayıncı kuruluş tam göstermiyor abicim. Vallahi sanki bir penaltı pozisyonu var oradan.
Mateusz Lis.
Yanlış görmediysem adamın eline çarptı. Yani penaltı güme gitti abi.
Nassim Sen. Tiyaniş geldi.
Yemin ediyorum yayıncı kuruluş bunları bilerek yapıyor.
Jakobs kademede araya girmeyi başardı Jakobs. Lucas Torreira.
Yani penaltı yoksa da varsa da sen bu pozisyonu göster abi.
Torreira. Top dışarıda.
Nihai karar hakemin. Gösterin abi şu pozisyonları. Ya insanlar artık sizin şu pisliğinizi görmek istemiyor ya.
Sara. Gabriel Sara.
Sara mı tekrar bu nasıl pas?
Ayhan bıraktı şimdi. Ceza sahasına pas.
Tut, bırakma.
Yunus şut.
Bırakma. Ya bırakma şu Yunus'a.
Galatasaray öne geçiyor. Yine Yunus atıyor.
Ya yeter be.
Bu sezon bambaşka oynuyor Galatasaray'da Yunus yine attı golünü.
Ya birinden kurtulmuyoruz.
Sarı kırmızılı formayla yaşıyor.
Öbürü çıkıyor ya.
Golleri sıralıyor. Rams Park'ta yine sahne alıyor.
Yok mu offside?
Kritik maçta Galatasaray 2-1 önde.
Reis sana mıydı? Tekrar sana. Bu nasıl pas? Offside yok.
Yunus attı. Yine attı.
Bir de sağ ayağıyla. Al. İlk yarının en kötü oyuncusu takımını öne geçirdi. Haftalardır şu kadar boyuyla bir tane yapıştırsam yerden kalkamayacak.
2024 en büyük liglerde en çok asist yapan oyuncusu Dries Mertens yine sahne aldı.
Haftalardır gol atıyor, gol. Haftalardır gol atıyor. Wayman Tekrar Yunus. Wayman Tekrar.
Yine pasını verdi. Yunus asiste çevirdi.
Ya abicim bu adam normal değil diyorum, değil.
Galatasaray 2-1 öne geçti.
Ben boşuna konuşmuyorum. Yunus Akgün diye getirmişler Messi anasını satayım, Messi. Messi. Bu ne ya? Ya kardeşim. Tedbir alın şu adamlara, tedbir alın. Adamın boyuna mı aldanıyorsun?
3 gol Galatasaray.
Aşağıya bak, üç bacak var.
Galatasaray 2-1 yaptı.
Boyuna mı aldanıyorsun sen?
Yunus attı.
50 kere uyarıyorum ulan. Yeter ya. Bir şey kursam da kalmasın.
Yunus.
Şaşıracağım.
Torreira.
Bir şey kursam da kalmasın ya.
Barış Alper kovalıyor. Koray Günter.
Böyle bir şey yok ya. Okan Buruk sen ne anlatıyorsun Okan Buruk? Ha ne anlatıyorsun ne? Yeteri kadar taktik vermemiş misin acaba? Çık sen de gol at bari. Çık sen de at da eksik kalma canım benim. Vallahi ya.
Abdülkerim yerde kaldı. Karar.
Salah'ı öyle bir motive ediyor ki sağ kenarında.
Serbest vuruş.
Siz Salah'ı girip gol atarsa şaşırmayın.
Değişiklik.
Hele bak ya.
Dries Mertens'in numarası yandı.
Böyle bir şey yok. Mertens çıkıyor. Salah'ı giriyor.
Yine İzmir temsilcisi şimdi ceza sahası.
Çok güzel. Vur. Var.
Gol pozisyonu.
Gol. Gol. Ay ağzına tüküreyim.
Muslera! Muslera yine Muslera. Victor Hugo.
Aa.
Kale önüne kadar geldi, zorladı.
Net.
Gole yaklaştı ancak Muslera.
Wayman tekrar.
Göz gole yaklaştı an İstanbul'da.
Ulan nasıl bunu kaçırıyorsun ya? Net.
Jakobs.
Topu üçünün içinden kurtardı.
Sara.
Kaleye vuramadı. Tekrar o Sara Efendi. Hepsi senin altından çıkıyor şeytan.
Sara ceza sahasına gönderdi. Davinson boşta kaldı.
Bırakma.
Direkten gol!
Ya bırakma. Yeter.
Lucas Torreira!
Bir sen eksiktin be.
Golden sonra Davinson yanında tüm arkadaşları ona Koşuyor Rams Park'ta.
Bir sen eksiktin lan. Böyle bir şey olamaz. Ya abicim, hey Göztepe mi? Tekiro Göztepe.
3-1 yaptı.
Puh! Mütetekiro. Senin rengin sarı kırmızı değil mi? He? Çıkmışsın sarı lacivertte, seni görseler sana da 3-1 yaparlar. Hiç düşünmedin mi bunu? He? Sarı kırmızı formana çıksana ulan. Bilmiyor musun? Bunlar sarı lacivert gördü mü dayanamıyor. Al. Tesadüf mü? Şimdi bu tesadüf mü abicim?
İşte yaşananlar, itirazlar da var.
Fenerbahçe'ye 3-1.
Burada Lucas Torreira.
Bunlar da rengini gördü Galatasaray. Gur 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 gur. Gur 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 gur. Saldırıyorlar. Al 3-1. Abi tesadüf değil.
Göztepe 1.
Tesadüf değil. Göztepe'nin mallı. Niye çıkıyorsun bu formayla sahaya? Yeter be. Hakem VAR'a bekliyor VAR'a. Ne oldu?
Bekleyiş devam ediyor. Yaşananlar yeniden ekranlara geliyor ceza sahası içinde.
Offside yok.
Şu anda santra yapılmadı.
Parmak gitti.
VAR'da Alper Çetin, Volkan Narinç.
Parmak gitti abi. Oy, ne oldu ya pozisyon? Bir şey var da ben ya kaçırdım ya da göstermediler, bilmiyorum.
Alper Akarsu bekliyor. Şu anda bir değerlendirme var.
Ah!
Riva'da VAR merkezinde ilerleyen dakikalarda değişiklikler de olacak ama şu anda bekleyiş devam ediyor.
Bir şey var da ne var bilmiyorum abicim. Pozisyon şu an offside içerisi offside yok, onu gördüm.
Batshuayi formasını sırtına geçirdi, kenara geldi.
Başka bir şey varsa bilmiyorum. Hakem şu an bekliyor. Ya siz bu kadar neyi inceliyorsunuz?
Dakika 82.
Bir şey varsa var, yoksa yok, devam ettir abicim.
Dinledi.
Sıçmayın futbola ya. Ya ben merak ediyorum ne var şu an?
Alper Akarsu
Bir göstersenize bize görelim. Offside'le alakası yok bir kere.
VAR merkeziyle iletişim halinde. Ceza sahası içinde yaşananların ardından bakalım karar ne olacak?
Vallahi bilmiyorum, ben de bekliyorum.
Santra'yı gösterecek.
Bakalım karar ne olacak, çok merak ediyorum.
Yoksa başka bir karar mı gelecek?
Galatasaray zaten önde. Umarım bir pislik yapıp golü iptal etmezsiniz bir şey yoksa eğer.
Dinleme devam ediyor. Intercom'la iletişim devam ediyor.
Varsa gösterin, hepimiz görelim.
Kulaklıkta
Bir pozisyona bir kere bakmak yetmiyor mu?
Riva'yla
Hadi açı yok, arka açıdan bir kere daha bak, iki kere.
Rams Park'ta bekliyoruz.
Hadi 5 kere bak. Ulan 5 dakikadır bekliyoruz lan.
Son bölümlerde Torreira'nın ağlara gönderdiği top.
Ha. Abi bunlar ne konuşuyor, ne bekliyor ya? Yemin ediyorum benim aklım durdu. Tam offside yok.
İşte o pozisyon çok fazla pas olunca değerlendirilecek.
Aa bir dakika, burada eline mi çarpıyor?
Gole fazla olunca ceza sahası içinde
Yo abi buraya çarpmış.
bu karar bu kadar uzadı.
Gol temiz abi, itiraza gerek yok. Osimhen'in eline çarpıyor iddiasıyla hakem VAR'a bakıyor ama eline çarpıyor burası. Buradan geçiyor, çarpıyor, direkten dönüyor ki zaten kaleci kurtarmış.
Kaleci zaten o pozisyonu kurtardı.
Berkan ve Batshuayi ısınma hareketlerini devam ettiriyorlar kenarda.
Direğe döndü, geri geldi.
Osimhen o meraklı bekleyiş içinde olanlardan biri.
Bu golün iptal edilmesi çok salakça olur. Bu gol iptal edilmemeli abicim.
Bu arada Göztepe'li oyuncular da sormayalım bari diye topu birbirlerine gönderdiler.
Bir dakika bir emin olalım. Bir de yakından görelim. Yani şurasına çarpıyor Osimhen'in şurasına. El yok yani. Sonra kaleci kurtardı. Direkten döndü.
Şu an Stoilov o da yedek kulübesinde bu şekilde ekranlarda
Torreira kafayla tamamladı. Hayır, bunun neyini bu kadar inceliyorsun ya? Ya abi ayıptır ayıp. Puh! Allah sen belanızı versin ya.
gol anından itibaren
Böyle bir şey olamaz ya.
şu ana kadar karar gelmiş değil.
Ulan ben bir ekran var önümde. Bir televizyon bir ekrandan bakıyorum.
Bakalım
10 tane televizyon bilgisayar var önünüzde. Her birinin farklı açıları var.
ne karar çıkacak.
Ve siz şeytanlık yapıyorsunuz.
Osimhen gol perdesini açmıştı penaltıda.
Fitne çıkartıyorsunuz. Doğru açıdan bakıp vermemeye gayret ediyorsunuz.
İşte değerlendirilen pozisyon bu.
Burada bir şey yok.
Hatta pozisyondaki hamleler
Yok abi.
bunlar.
Tertemiz gol. Tertemiz gol. İptal edemezsin.
Offside dedi.
Nasıl ya offside?
Ağlara giden top gol değeri kazanmadı.
Nasıl offside ya?
Ağlara giden top gol değeri kazanmıyor.
Bir dakika, biz neyi kaçırdık?
Maç 2-1 devam ediyor. En direkt vuruş kullanıldı.
Allah Allah. Bir dakika abi ya.
Şimdi şu anda Silva.
Torreira'nın pozisyonunda penaltı yok abicim. Son anda kapatmış.
Galatasaray'ın kaptanıyla konuştu Alper Akarsu.
Benim penaltı değil. Tamam, hakem kornere devam ettirecek.
Kullanılacak köşe vuruşu.
Aklım Osimhen'in pozisyonunda offside'ı nereye verdi ben onu hala anlayamadım.
Ceza sahası kalabalık. Dakika 86. Orta geldi. Ceza sahasına sekti. Kafalardan iki oyuncu yerde kaldı. Şimdi Jakobs koşuyor. Jakobs yatarak müdahale.
Hop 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 hop. Anasını ağlattın yavaş ya.
Deniz daha öncesinde kale önünde bir mücadele vardı.
Osimhen'in pozisyonunda hala anlamadım.
Davinson şimdi kaptı. Jakobs diğer tarafta yerde.
İlk pozisyonda offside alakası yok. İkinci pozisyonu dikkat etmedim yani.
Hem topu olarak
Offside varsa bilmiyorum.
duraklamalardan sonra devam etti.
Yani el pozisyonu var benim gördüğüm de el değil.
Ardından da mücadelenin ve aynı şekilde seyrettiğimiz
Şurası da çarpıyor. Acaba o pozisyonda Osimhen offside'da mı?
bu da az önce Davinson'un yerde kaldığı an. Berkan ve Batshuayi dakikalardır kenarda Galatasaray'da.
Acaba ondan dolayı mı verdi bilmiyorum.
Şimdi oyuna girecekler.
Ona tekrardan bakmak lazım. Hiç dikkat etmedim oraya.
Jakobs oyundan çıkacak.
Belki ikinci pozisyonda offside vardır, ona vermiştir.
Berkan oyuna girecek.
Ona bir şey diyemem. Aha gösteriyor.
İşte Riva'dan, VAR merkezinden gelen görüntü bu.
Tam da söyledim. Aynen.
Offside kararının geldiği an işte bu an.
Abi offside.
Ağlara giden topun gol değeri kazanmadığı pozisyonun VAR merkezinden gelen görüntü bu.
Aynen ikinci pozisyonda. Elle alakalı bir şey yokmuş. Offside pozisyonu. Şöyle göstereceğim. Şu kadarlık mesafe.
Victor Osimhen maskesini çıkardı.
Offside offside'tır ama yani bunu nasıl ölçtü biçti <laughs> bilmiyorum.
Çıkıyor. Osimhen çıkıyor. Batsman oyunda.
Helal olsun.
Batshuayi.
Gerçekten helal olsun. Yani bir şey bulabilmek için bir şey buldular. Bu kadarını söyleyeceğim.
Osimhen golünü attı.
Yani offside ise offside'tır. Ona bir yorumum yok. Yanlış anlaşılmayın.
Bu sezon 10.
O bir santimi nasıl yakalıyorsun?
golünü attı. Gol perdesine iki isim oldu yine. Dördüncü kez yaptı bunu.
Anlamıyorum.
Taha kenarda.
Yok abi, adamlar kaldıkları yerden devam ediyor.
Maç bitti. Kıran kırana geçen maçı kazanan Galatasaray.
Yunus mu tekrar o Yunus. Osimhen mi tekrar Osimhen. Ya.
Galatasaray 2, Göztepe 1,
Yok abicim, yok yok. Yani bu adamlar hata Göztepe'nin bu arada.
3 puan Galatasaray'ın.
Sen sarı kırmızı renklin varken kalkıp da sarı mavi sarı lacivertler çıkarsan Galatasaray'ın karşısına senin eline verirler, kusura bakma.
Avrupa'nın en liglerinde içerisinde en fazla galibiyet alan ve en yüksek galibiyet oranı yakalayan takım olan Galatasaray yine bir galibiyet almasını bekliyor.
Hiç kusura bakma kardeşim. Şimdi bu adamlar bu renkleri gördüğü yerde dayanamıyor, saldırıyor.
Bunlara son olarak
3 tane alsaydın 4 tane yiyecektin. 10 tane alsaydın 11 tane yiyecektin.
ancak şunları söylemek gerekiyor.
Galatasaray o renklere karşı kesinlikle maçı kazanacaktı.
101 dakika devam eden bu maçta
Helal olsun.
mücadele için, eforlar için ortaya koydukları gayretini hakikaten oyuncularına teşekkür edelim.
İlk yarı çok fazla tempo yoktu ama Galatasaray ikinci yarıda gerçekten güzel oynadı. Özellikle 55'ten sonra baya baya bastırdı Galatasaray.
Tebrik edelim.
Ama Göztepe'yi de takdir ediyorum. Çok kaliteli bir oyun sergilediler.
Üst düzey efor sarf edilen anlar son bölümlerde özellikle Galatasaray taraftarının yine kazanmayı başardı.
Çok güzel mücadele ettiler. Bir Anadolu takımından fazlasını seyrettirdiler bize. Ben takdir ediyorum. Galatasaray 11 puan fark attı. 11 yıldır Fenerbahçe şampiyon olamıyor.
Osimhen gol perdesini açtı. Ciro geliyor.
Her yerden bir mesaj, bir gönderme canım benim.
Değişen sonra babasıyla birlikte transfer kalesi almıştı.
Yok. Haftaya şimdi bu yarın Fenerbahçe kazansa puan farkı 8'e yine düşse 8'e kapanır, 18'e.
Ciro'nun olmadığı maç yok çimlerin üzerinde. Karşılaşma sonunda.
Kuzey'e kapanır. Hiç merak etmeyin.
Torreira topu ağlara göndermişti ancak offside kararı geldi.
Allah'a emanet olun. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olursanız, videoyu beğenirseniz çok sevinirim.
Göztepe son bölümde çok kalabalık yüklendi.
Görüşürüz. Selametle.